Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir deney yapıyoruz. Malzemelerimiz portakal yarım, su ve de arkadaşlar 2 adet kilitli bir poşet. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar deneyimize geçelim. Şu şekilde poşetimizi açıyorum. Ve içine portakalımı koyuyorum. Sonra da suyumu koyuyorum. Bu şekilde. Ve bunu kenara alıyorum. Bir diğerini alıyorum ve bir diğerine sadece portakalımı koyuyorum. Ve bunu da bu şekilde kilitliyorum. Bunları arkadaşlar bu ikisini, iki poşeti de buzluğa atıyoruz. Bakalım hangisi ilk öncelikle donacak. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. 2 saat sonra poşetlerimizin durumuna bakıyoruz. Arkadaşlar bu portakal ve sulu poşetimiz. Burada hafif hafif donmalar var. Ama burada portakalımız var ve bundan hiç su sıkamıyoruz. Yani portakalımız daha çok donmuş. Bunda çünkü ıslanmalar daha var. Tam olarak donmamış. İlk önce yani arkadaşlar bu donmuş. Tek portakala. Bu şekilde. Bunun nedeni ise arkadaşlar su ve portakal olan poşette su donarken kendi ısısını dışarıya vererek soğur ve donar. Suyun verdiği ısı nedeniyle de portakal daha geç donar. Ve o yüzden ilk öncelikle bu dondu. Bu ondan biraz daha geç donacak diye düşünüyorum. Çünkü hala içinde sular var. İzlediğiniz için teşekkürler.